Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımı sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanala abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. 1. Peygamberimizin sabırlı tutumu ile ilgili bir örnek veriniz. Ben Peygamberimizin Taif'te yaşamış olduğu üzücü olayı örnek vereceğim. Peygamberimiz Zeyd bin Harise ile birlikte Taif'e gitmişti. Orada tebliğ yaparken inanmayanlar küçük çocukları örgütleyerek Peygamber Efendimiz'e taş atmışlardı. Zeyd bin Harise'ye taş atmışlardı ve Peygamberimizin Zeyd bin Harise'nin vücudundan kanlar akmıştı, yaralanmışlardı. Çektiği acılara rağmen onlara beddua etmemişti. Tebliğ vazifesine sabırla ve azimle devam etmiştir. Bu da bir sabır örneğidir. Yazalım, Peygamberimiz Taif'te tebliğ yaparken taşlanmıştır. Çektiği acılara rağmen onlara beddua etmemiş. Beddua etmemiş. Tebliğ vazifesine sabırla ve azimle devam etmiştir. Sabırla ve azimle devam etmiştir. 2. Peygamberimizin cesareti İslam'ın yayılmasında nasıl etkili olmuştur? Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in cesareti İslam'ın yayılmasında büyük bir etki yaratmıştır. Kararlılıkla ve inançla hareket ederek mücadele etmiş ve direnmiştir. Önderlik ve örneklik göstererek Müslümanlara cesaret vermiş ve İslam'ın ilkelerini yaymak için cesurca adımlar atmıştır. Yazalım, İslam'ın yayılmasında büyük bir etki yaratmıştır. Peygamberimizin cesareti büyük bir etki yaratmıştır, oluşturmuştur. Kararlılıkla ve inançla hareket ederek mücadele etmiş ve direnmiştir. İnanmayanlara karşı, Mekkeli müşriklere karşı önderlik ve örneklik göstererek Müslümanlara cesaret vermiştir. Müslümanlara cesaret vermiştir. 3. Dua ederken nelere dikkat etmeliyiz? Açıklayınız. Dua ederken Allah'a karşı samimi ve saygılı ve içten olmalıyız. Kabul edileceğine inanarak dua etmeliyiz. Temiz yerlerde dua etmeliyiz. Duanın başında ve sonunda Allah'ı övmeliyiz. Yazalım. Dua ederken diyelim. Allah'a karşı samimi ve içten olunmalıdır. Kabul edileceğine inanarak dua edilmelidir. Kabul edileceğine inanarak dua yapılmalıdır. Temiz yerlerde dua edilmelidir. Duanın başında ve sonunda, duanın başında ve sonunda Allah'a övgü dolu sözler söylenmelidir. 4. İnsanın dua etmeye ihtiyaç duymasının sebepleri nelerdir? İnsan aciz, sınırlı ve ihtiyaç sahibidir. Zorluklar, hastalıklar, korkular ve belirsizlikler karşısında dua ederek iç huzur bulur, umut eder, moral kazanır ve Allah'tan yardım diler. Aynı zamanda dua insanın manevi olarak güçlenmesini ve Rabbine olan bağlılığını da kuvvetlendirmesini sağlar. Yazalım. Aciz, sınırlı ve ihtiyaç sahibi olduğu için, ihtiyaç sahibi olduğu için dua edilir diyelim. Olduğu için insan dua eder diyelim. İnsan dua eder. Zorluklar, hastalıklar, korkular karşısında dua edilir ve iç huzura kavuşulur.
Allah'tan yardım dilemek için ve ona teşekkür etmek için dua edilir. 5. Peygamberimizin yemek yerken dikkat ettiği kurallardan örnekler veriniz. Birincisi, yemekten önce elleri yıkamak. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. Yemeğe besmele ile başlamak. Yemeğe besmele ile başlamak. Verilen nimetlere şükretmek. Verilen nimetlere şükretmek. Acele etmeden yemek. Acele etmeden yemek. Ayakta bir şey yemek ve içmemek. Ayakta bir şey yiyip içmemeye dikkat etmek. Ya da siz oturarak yemek de diyebilirsiniz. Peygamberimizin yapmış olduğu davranışlardır bunlar. 6. Yukarıda verilen hadiste yeme içme adabı ile ilgili hangi husus vurgulanmaktadır? İnsanın yediği şeylerin en güzeli elinin emeğidir. Hadisten şu mesajı çıkarmalıyız. İnsanın kendi emeğiyle kazandığı rızık ile beslenmenin erdemli olduğu vurgulanır. Kişinin kendi alın teriyle kazandığı helal rızık onun için en güzel ve makbul olanıdır. Yazalım, insanın kendi emeğiyle kazandığı rızık ile beslenmenin erdemli olduğu vurgulanır. Kişinin kendi alın teri ile kazandığı helal rızık onun için en güzel ve makbul olanıdır. Makbul olanıdır.
7. Tevekkül kavramını açıklayarak bir örnek veriniz. Tevekkül, insanın yapacağı işlerde kendisine düşen görevleri, sorumlulukları yaptıktan sonra Allah'a güvenmesidir, dua etmesidir. Örneğimiz dersine çalışan öğrencinin yazılıdan yüksek alması. Sizler şu an çalışıyorsunuz, yazılıya çalışma örneğini izliyorsunuz, üstünüze düşeni yapıyorsunuz, evde tekrarını da yapıyorsunuzdur ve Allah'a da dua ederseniz bu tevekkül olmuş olacak. Yazalım, insanın yapacağı işlerde üzerine düşen görevleri yaptıktan sonra Allah'a dua etmesidir, Allah'a dayanmasıdır. Allah'a dua etmesidir. Örneğimiz dersine çalışan öğrencinin üstüne düşeni yapmış, dersine çalışmış öğrencinin yazılıdan yüksek alması için Allah'a dua etmesi. Allah'a dua etmesi. 8. Sahabe kime denir? Hazreti Peygamber zamanında yaşamış, onu görmüş, onun sohbetinde bulunmuş, Müslüman olarak vefat etmiş kimselere sahabi denir. Yazalım, Hazreti Peygamber zamanında yaşamış, onun sohbetine katılmış, onu görmüş ve Müslüman olarak vefat etmiş kişilere denir. Kişilere denir. 8. Sahabeler niçin en hayırlı nesil olarak değerlendirilmektedir? Açıklayınız. Çünkü sahabeler İslam'ın temellerini atmış ve örnek müminler olarak İslam tarihinde önemli bir yere sahiptirler. Onlar Hz. Muhammed'in zamanında yaşayarak büyük zorluklara göğüs gererek İslam'ın temellerini doğrudan öğrenme ve örnek yaşama fırsatı bulmuşlardır. Yazalım arkadaşlar. Sahabeler İslam'ın temellerini atmış ve örnek müminler olarak önemli bir yere sahiptirler.
Büyük zorluklara göğüs gererek, büyük zorluklara göğüs gererek İslam'ın yayılmasına vesile olmuşlardır. Dünyanın dört bir tarafına İslam'ı yaymışlardır arkadaşlar. 10. Erkam bin Ebu'l Erkam'ın İslam davetine yaptığı katkıları açıklayınız. Erkam bin Ebu'l Erkam, İslam'ın erken dönemlerinde Müslümanlara evini açarak İslam'ın yayılmasına katkı sağlamıştır. Kendisi de genç yaşta Müslüman olmuştur. Evinde yapılan toplantılar ve dersler pek çok kişinin İslam'ı öğrenmesine ve Müslüman olmasına olanak sağlamıştır. Evin ismi neydi? Darul Erkam. Yazalım. İslam'ın erken dönemlerinde Müslümanlara evini açarak İslam'ın yayılmasına katkı sağlamıştır. Katkı sağlamıştır. Evinde yapılan dersler, toplantılar birçok kişinin Müslüman olmasına vesile olmuştur. Evinin ismi neydi? Darul Erkam. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.